Tarih boyunca bir kısım insanlar İbrahim peygamberin hangi dine mensup olduğu konusunda tartışmışlardır. Yahudiler onu tüm Yahudilerin peygamberi olarak kabul eder ve kendilerinin Hazreti İbrahim'in yolunu izlediklerini ileri sürerler. Hristiyanlar Hazreti İbrahim'in Yahudilerin peygamberi olduğunu kabul eder ancak onun kendisinden sonra gelecek olan Hazreti İsa'ya tabi olduğunu iddia ederek Yahudilerden ayrılırlar. Oysa Allah, Kur'an'da Hazreti İbrahim'in ve soyunun dini konusunda tartışanların bu konuda hiçbir bilgilerinin olmadığını haber vermektedir. Hazreti İbrahim hakkında en doğru bilgiyi bize öğreten kaynak Kur'an'dır. Çünkü Kuran, Allah'ın tahrif edilmemiş olan tek kitabıdır. Hazreti İbrahim'in dini hakkındaki kesin gerçek Kur'an'da şöyle bildirilir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
İbrahim ne Yahudiydi ne de Hristiyandı. Ancak o Hanif bir Müslümandı. Müşriklerden de değildi. Hz. İbrahim'in Hanif dini kuşkusuz ona indirilen sayfalarda da bildirilmekteydi. Bugün bu sayfaların orijinallerinin Güneydoğu Anadolu'da Adıyaman bölgesinde olan Nemrut Dağı'ndaki 2500 yıllık kalıntıların içinde bulunduğu düşünülmektedir. Çünkü Hz. İbrahim bu bölgede doğmuştur. Putperest kavmine yine bu bölgede hak dini tebliğ etmiştir. Kavmin lideri olan Nemrut'la mücadelesi yine bu yörede gerçekleşmiştir. Aynı kalıntıların henüz ulaşılamayan bölümlerinde Nemrut'un mezarının, kabartma yazılarının, hazinelerin ve o dönemi anlatan pek çok bilginin de bulunduğu tahmin edilmektedir. O dönemin yöneticileri tarafından suç unsuru kabul edilen Hz. İbrahim'in sayfalarının da burada bulunması muhtemeldir. Fakat ulaşım zorluğu, tarihi dokuya zarar verilmek istenmemesi ve çeşitli tehlikeler sebebiyle bu korunaklı alanlara henüz ulaşılamamıştır. Ancak ileri bir teknoloji kullanılarak yapılacak bir çalışmayla bu son derece önemli tarihi belgelere ulaşılması mümkün olabilir.